Neden çırpındım? Aç, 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 aç. Açlıktan öldü, açlıktan öldü. Ben ne yapacağım? Allah beni hep çocuklarımla imtihan etti. Allah beni kocayla imtihan etseydi. Lütfen karınca incitmeyin. Yani bilmiyorum. Doktorlara çok kırgın. Benim çocuğum bizim öldü. Benim çocuğum suçsuz yere öldü.
Ellere dikkat edin. Ellere dikkat edin. Biraz daha itelim. Biraz daha itelim.
Duymadılar beni. Ahmet biz çocuğumu.
Ben yiyecek sandım. Ciddiye almadım
Beni geldim Nihal. Ben şimdi neyi bekleyeyim senin buradan çıkman için? Neyi bekleyeceğim? Annem sen içeriden çıkma umudun vardı. Benim kızım çıkacak.
Abla ya, abla ya, abla gel.
Şimdi nasıl çıkacağım?
Abla.
Bir tanem kuzum.
Abla, abla. Ablam dur. Ya gitme. Ya gitmez. Diyor kalırdı diyor. Diyor kalırdı.
Ablam çok güzel. Rüyalarıma gidiyor.
Vesselamu ala Resulillah. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz ibadetlerimizi birazdan eda edip bu dünya hayatlarında çekmiş oldukları sıkıntıları gönülden helal ederiz. Cenab-ı Hak bu şahitlik ve helalliklerinizi yüce katında kabul. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber.
Ayşe. Allahu Ekber. İçin, Allah rızası için El Fatiha.
Bıraktın ama ben seni bırakmayacağım. Ben seni bırakmayacağım ya. Benim çocuklarım susuz dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum aç ölüyor dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum suçsuz yere içeride yattı, hasta oldu, kaldıramadı, kaldıramadı. Kalbi durdu, bir kere çalıştı, bir 24 saati geçirdik. Oh dedim, halim yaşayacak. <laughs> Ben yoğun bakımda bakım yapılacak, iyileşecek, odasına dönecek zannettim. Çocuklarım susuz diye bağırdım, kimse duymadı. Aç diye bağırdım, kimse duymadı. Avukatlar verdiği sözü tuttu ama doktorlar ne söz verdi ne de tuttular. <laughs> 3 tane hasta gezdik biz hastane, 3 tane. <laughs> 3 tane büyük hastane gezdirdim ben çocuğumu. Senin dediğini yapacağım yani, artık tedaviyi kabul ediyordu. Yoğun bakımda da kabul ediyordu artık yani, ikna etmiştim. İnanamıyorum çocuklar, inanamıyorum. Kocasıyla zaman zaman iyi manada hiçbir zaman iletişim halinde olmadılar. Sadece işte normal boşanma süreciyle ilgili konuşmak için falan o şekilde. Buna suçsuz olarak içeride yatması ve kocasının onu terk etmesi çok dokundu. Ben ona sadece annem ye diyordum. Annem de tamam o da yiyeceğim diyordu. Böyle belli bir şeysi yoktu. Annem sana dışarıda bir doğum günü yapacağım diyordum. Annem o kadar güzel olacak ki. Yani ben çocuğumun öldüğüne inanamıyorum. Benim kızım çok temiz kalpli, çok akıllıydı. Çok iyi kalpliydi. Susuz yere neden neden diye çığlık attı yavrum, kimse duymadı. Ya biz ailecek çok suçsuz yere bir sürü vebal ödedik. Ve ben en sonunda en büyük vebal ödedim. Evladımı kaybettim.